Peki, o zaman eğitim diyoruz. Eğitim şart. Eğitim derken şurada sınırlarımızı çizelim istiyorum.
Eğitim şart.
Yani küçük çocukların eğitimi değil de üniversite ve üniversite sonrası yüksek lisans ve hemen ondan sonra da iş olanakları. Yani ben Çin'de eskiden bir Amerikan rüyası vardı. Şimdi ufak ufak genelin dışına çıkmak isteyenler için Çin'de bir fırsat olabilir mi? Önce sorun bu. Oluyorsa eğitim nasıl, nasıl gidilir gelinir, vize, işlemler, orada yaşamak, burs olanakları, yüksek lisans olanakları ve çalışma staj olanakları. Buyurun efendim, en can alıcı konuyu size pas ediyorum.
Evet. Bana da geldi bu konuyla ilgili bir takım sorular.
Değil mi?
Aynen. Burada gerçekten üniversiteler dünya klasmanına çıktı artık. 5 tane üniversite var. Wu Da diyorlar. Wu 5 demek, daha da büyük demek. 5 büyük. İki tanesi Şangay'da. Bir tanesi Şangay'daki Jiaotong ve Fudan. Diğeri Pekin'deki Tsinghua ve Peking Üniversitesi. Bir de Hangzhou şehrinde.
Bunların linklerini videonun altına koyuyoruz.
Tabii tabii, onları ben size yazarım.
Tamam.
Hangzhou'daki Zhejiang Üniversiteleri. Bunlar 5 büyük üniversite. Bu 5 büyük üniversite artık çok prestijli hale geldi. Yani dünya üniversiteleri sıralamasında Tsinghua 10. üniversite oldu. Bakın dünya üniversiteleri sıralamasında 10.
Evet, okudum.
oldu artık. Gelişmekte olan ülkelerin üniversitelerini mesela sıralamışlar. İlk 10'un içerisinde 8 tane üniversitesi var Çin'in. Yani artık Çin üniversiteleri çok başarılı.
Evet.
Tabii ki öğrenciler, bizim Türkiye'deki öğrencilerin de buraya gelip eğitimlerini burada devam ettirmeleri önemli hale geliyor.
Eğitim İngilizce mi?
Ama işte ona geleceğim.
Bu üniversitelerde, yani uluslararası olmuşlar artık.
Yani orada bir Çince konusu var.
Hı.
Eğer ki bölüm Çince ise, hatta şöyle lisans bölümüne giriyorsanız her halükarda bir Çince yeterlik vermeniz gerekiyor. Çünkü yani lisans programlarında İngilizce olan bölümler olsa da yine de Çince gerekiyor. HSK diye bir sınav var. İngilizce'de IELTS diye bir sınav var. Onun eşleniği Proficiency Exam gibi düşünün.
Hı.
HSK'de Hanyu Shuiping Kaoshi diye bir şey, işte Çince seviye belirleme sınavı.
Hı.
Bunda 5. seviyeye çıkılması gerekiyor. Bunun için 2 sene süre veriyorlar. Daha sonrasında yeterliliğinizi kanıtladıktan sonra işte bölüm yeterliliğiyle ilgili başka sınavlar varsa onlara girilmesi gerekiyor. Bu 5 üniversitede bu şekilde. Bu 5 üniversite,
Bir dakika özetleyelim. Bir kere bir üniversite içinde okumak istiyorsan lisans seviyesinde dil öğrenmen gerekiyor ki dili 88 haftada bir Amerikan araştırmasına göre galiba geçen defa vermiştik.
evet,
Yaklaşık 88 haftada dil öğrenecek.
doğru.
Dil yeterliğine girecek. Sonra genel yeterliğe girecek. İşte matematik vesaire diğer bilgileri alan, değil mi? Ondan sonra bir de bölüm, özel bir bölüm oluyorsa bölüm yeterlik sınavları olabilir ve ondan sonra da kabul edilir.
Evet. Varsa 5 üniversitede oluyor genelde diye duydum ben onu. O 5 üniversitede.
İşte 5'e hedefliyorlarsa herhangi bir Çin üniversitesi
5'i hedefliyorsa evet. Yani o dil konusunda da yani tabii ki kendi ülkesinde işte çalışıp HSK 5 seviyesine gelip onu kanıtlayabilir ama hani burada da dil programlarına dahil olup Çince'ye öğrenmekten bahsedildi hep. Yani o daha mantıklı zaten. Bir dili öğrenmek istiyorsanız orada olmanız daha mantıklı. Onun haricinde yani bu beşin haricindeki üniversiteler daha böyle o orta sınıf üniversiteler denilebilecek üniversiteler. Şangay'da da 20-25 kadar üniversite var. Yani benim saydığım Şangay'daki iki üniversitenin haricinde diğerleri de düşünülebilir. Zaten bu üniversitelerin başarısına paralel olarak biraz böyle ücretleri falan da artmış artık son yıllarda.
paralı ne civarda? Kaç dolarlar civarında?
Yani devlet üniversitesi ama ben öğrendim cidden <laughs> yüksek, hele ki bizim son kurlara göre. Yani bir yüksek lisans için 70 bin yuandan bahsediliyor. İşte lisans için de 35-40 bin yuanlardan bahsediliyor. Yani bu da şu oluyor.
Dolara çevirirsen
Çevirirsek 7 desek yani 6,5 falan dolar, 5-6 bin dolar yıllık lisans en az.
hı hı. Çok da yüksek değil. Aslında dolara göre yüksek değil tabii.
Devlet üniversitesi olduğu için ben şey yaptım yani
Peki devlet üniversitesine çocuklar bizden gitmeye, yabancılara yaklaşım nasıl?
giriyorum.
Gelin gitmesini istiyorlar mı yabancıların?
İşte bu prosedür tamamen yabancı için benim anlattığım.
Ha, devlet zaten ücretsiz.
Zaten burada yok. Kendi öğrencisi sınava giriyor.
Hı hı.
Gaokao büyük sınav diye bir adı büyük sınav olan bir sınav var. Aynı bizim üniversite sınavı gibi. Yani yıllar boyunca çalışıyor bütün öğrenciler. Çok stresli bir süreç. Bizdekine çok benziyor yani.
Hı.
Ama burada tabii 10 milyon kişi giriyor falan yani senede. Rekabet çok fazla. Ama işte o ilk 5 üniversiteyi hedefleyenler o başarıya ulaştıkları zaman da çıktıklarında o üniversitelerden ciddi manada güzel işler bulabiliyorlar yani. Bir de bu artık Çin sınırları içerisinde değil, yani dünya genelinde de o üniversitenin öğrencilerine çok rahat öğrencilerin çok rahat kabul aldığı söyleniyor. Yani
İngilizceyi de iyi, iyi biliyorlar tabii. Yani o üniversitelerde okuyanlar mutlaka İngilizceyi de iyi biliyorlar ikinci dil olarak.
tabii. Evet, İngilizce konusunu çok erken yaşlarda artık hallediyorlar burada. Yani üniversiteyi konuşuyoruz ama biraz da İngilizce dolayısıyla belki de ilkokul, ortaokul çağındaki eğitime geçmek lazım. Çünkü oradan başlıyor İngilizce eğitim.
Artık yani küçük çocuklar, yeni nesil İngilizceyi gayet iyi konuşuyor. O eskiden Çinliler İngilizce konuşamaz falan, o durum ortadan kalkmış vaziyette.
Hı. Çan Çin Çon konuşuyorlardı. Değil öyle.
Yok, o ben birkaç kere ilk geldiğimde özellikle oldu. Birkaç noktada böyle sıkıntı yaşadım, anlaşamadım falan. O zaman da bende de hiç Çince falan yok. Yani küçük bir çocuk <laughs> getirdiler. Çocuğa ben İngilizce konuştum. O çevirdi, translation yaptı. Öyle anlaştık.
Süper.
Ama hani o şunun göstergesi yani o küçük çocuklar artık İngilizceyi çözmüş vaziyetteler.
Evet.
Zaten görülüyor da. Yani böyle bazı firmalarda karşılaşıyorum. Daha genç olan çalışanların mesela İngilizcesi zaten iyi yani.
Hı hı.
Yaşlı nesile doğru gittiğiniz zaman konuşmak bile <laughs> istemiyor bazısı.
Telaffuzları da düzeldi yani giderek zaman içinde.
Evet. Şimdi onlar kendileri de öğrencilerini yurt dışına gönderiyorlar. Şimdi burada gelir artınca aileler de hep hedefler yüksek, rekabet de fazla. Bir de yurt dışına da göndermek istiyorlar. Onlar için yurt dışı Amerika.
Hı hı.
Yani daha çok. Ama yakında da Avustralya, Yeni Zelanda o örnekler var. Yani Avustralya'da bir Melbourne'de mesela dünyanın en iyi üniversiteleri bulunuyor Melbourne'de. Çok fazla Çinli var mesela Avustralya'da. Hem Avustralya ile ticaret çok fazla, Çin'in ticareti çok fazla hem de böyle öğrenci değişimi vesaire şeklinde ilişkileri çok fazla.
Hı. Süper.
Öyle olunca Avustralya'da sonuçta İngilizce konuşuyor. Orada okuyan öğrenciler Çin'e döndüklerinde gayet aksanlı bir şekilde İngilizce konuşuyorlar yani.
Harika. Şimdi şöyle toparlarsak yani kendi milletine zaten bedava bizim devlet üniversiteleri gibi ama özel üniversitelerde var anladığım kadarıyla.
Var. Özel üniversiteler de var. Ama hani biz gerçekten kendi işte Türk öğrenciler burada ne yapabilirler kısmına daha çok bakarsak yani orada yeterliliği aldıktan sonra işte burslara başvurup bu iyi üniversitelere ya da onlar olmasa bile alt kademedeki üniversitelere, farklı şehirlerdeki üniversitelere gidebilirler. Yani birazcık işte bu son kur oynaklığı kötü etkiledi ama belki burs imkanları daha genişletilebilir ya daha fazlalaştırılabilir yakın zamanda belki.
Belki batıya göre batıya açılma politikaları nedeniyle belki batıdaki okullardan daha esnek bir burs programları da olabilir. Tam tersi de olabilir. Araştırmakta fayda var. Yani artık sadece Amerika'ya, Avrupa'ya gidelim, iyi eğitim alalım değil.
Evet,
Çin'de iyi eğitim dünya yani global seviyede ilerlemek isteyenler, farklı iş fırsatları, gelecek fırsatları yaratmak isteyenler için önemli. Aynen Batı'da olduğu gibi hem dil hem de yeterlilik sınavları oralarda da geçerli.
evet,
Yani erkenden bunu şu gençlerin şu aileleriyle birlikte planlaması, erken yaşta İngilizce öğrenmeye başlaması.
evet,
Sen demin dedin ya, İlkokul seviyesinde, ortaokul seviyesinde bile artık İngilizce biliyorlar.
Tabii tabii.
Oraya şeyi de eklemek isterim. Bunu tabii hep haberlerden alıyorduk. Herhalde doğrularsın. Türkiye'de bile başladı bu. Batı'da bütün her yerde başladı. İlkokul seviyesinde kodlama, yapay zeka gibi dersler ana müfredata girmiş vaziyette.
Tabii.
Yani geleceğin dilleri esasında hem teknolojik hem sosyolojik bütün dünyadaş olarak anlaşmak adına algoritmalardan da anlamak gerekiyor.
Tabii.
İngilizceden de anlamak gerekiyor. Çin'de çok farklı bir fırsat kapısı olarak gençlerin önüne seriliyor.
Evet.
Yani Çince zordur, kargacık burgacık dememek lazım.
Evet.
Mutlaka bunu bir fark yaratmak için zorlamalarını ben hararetle tavsiye ediyorum. Yanına şu bugünün konusu değil ama Rusya'yı da koyuyorum. Rusçayı ve Rus eğitim sistemini de duyumlarıma göre çok beğeniyorlar. Bunlar tabii baskıcı toplumlar olduğu için eğitimler bir hayli sıkı ve sert ama sıkı ve üst kalitede gelişmiş.
Evet.
Onun için hani böyle ezber bozup farklı alanlara göz dikmek isteyenler için çok kıymetli verdiğim bilgiler. Çok teşekkür ederim. Takriben de yıllık eğitim ücretlerini 5-6 bin, hadi diyelim ki kalma peki olanakları nasıl? Yani yurt var mı? Nasıl evlerde kalıyorlar? Genel yaşam masrafları nasıl oluyor orada?
Yurt var. Yine aynı gittiğiniz şehre göre o değişir. Şangay biraz pahalı bir şehir. Yani bu bahsettiğimiz rakamların üstüne Şangay'da bir de yaşam masrafları binecek. Yani orada işte burs imkanlarına ulaşabilenler için biraz daha kolay belki ama burs imkanına ulaşamayan ya da zaten kendi imkanı olan kişiler bir şekilde işte Amerika veya Avrupa ülkelerinden ziyade hani burayı da düşünebilirler. Çünkü sonuçta baktığınız zaman dediğim gibi yani buradaki gönderdiğiniz üniversite artık dünya klasmanına çıkmış, dünya sıralamasında üst sıralarda olan üniversiteler ve çıktıkları zaman kabul oranları yüksek olacak.
Evet.
Bir de yabancıların burada hani okuması zor, Çin kültürü farklı, çok öyle düşünülmesine gerek de yok. Öğrencilere zaten her ırktan olan öğrenciye yani hangi milletten olursa olsun fark etmez. Herkes çok samimi yaklaşıyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Ben ilk programda da bahsetmiştim hani Asya'da genel olarak yabancı olmak kolay diye. Öğrenci olan arkadaşla da konuştuğumda aynı şeyi söyledi yani. Çok fazla değildik biz bölümümüzde yabancı öğrenci sayısı olarak ama hepimiz çok rahat okuduk. Bir de üniversiteleri çok böyle Çinliye yönelik yapmamışlar yani oradaki sistemi. Yabancılar da gelsin rahat etsinler şeklinde tasarlanmış her şey. Ben kendim de Çince'yi ilk öğrenmeye başladığımda Jiaotong'da aslında öğrendim. Bu bahsettiğim üniversitelerden bir tanesinde. Oradaki kampüsü de kendi gözlerimle gördüm yani.
Yani tahmin ediyorum.
Gayet Batı kampüslere gibi kampüs.
Tahmin ediyorum yani Çin'deki eğitim devrimi Amerika'daki eğitilen Çinlilerle taşındıysa muhtemelen yani bütün dünyada aslında çok baskın bir şekilde tabii Amerika'dan çıkan sistemler yaygınlaşmış vaziyette.
Evet.
Kampüs sistemi, üniversitelerin örgütlenmesi fiziksel ve içerik açıdan örgütlenmesinin de çok farklı olduğunu zannetmiyorum. Yani şu anda biz Çin, Çin dediğimizde fiziksel olarak alfabeleri, renkleri, halleri, tavırları bir farklı görünse de sanıyorum içine girdiğinde aslında yok o kadar da birbirimizden, hatta hiç farkımız diyeceğimiz seviyelere geliyoruz galiba.
Yok. Yani bazı belirgin farklılıklar gündelik hayatta ortaya çıkabiliyor ama yani sonuçta özellikle bir de biz Türk milleti olarak yani Doğu kültürüne yakınız. Yani bir takım şeyler çok benziyor. Ya dille ilgili mesela benim o benzerlikler çok dikkatimi çekmişti. Daha geçenlerde de hemen kaydettim öyle Çince çalıştığım bir şey var, uygulama. Yani yeni öğrendiğim şeyi kaydediyorum. Yani <laughs> bu kulağımdan girdi, bu kulağımdan çıktı diye laf var yani. Veya bir taşla iki kuş vurdum. Yani hani Çin İngilizce'de direkt böyle bir laf yok ama hani aynı manaya gelen bir taşla iki kuş vurdum diye söz var.
Ha.
Yani eminim yani o derinlere gidilse o bağlantı ortaya bir şey bir yerden bir bağlantı çıkar. Yani zaten var da tarihi bağlantımız. Sonuçta burada yabancılara karşı herhangi bir şey de yok. Yani böyle ön yargı falan yok. Yani biraz bu Covid dolayısıyla şu an tam ne olacağı belli değil ama bu da geçici bir süre sonuçta. Biraz zor zor yani şu an buraya giriş çıkışlar ama bu da geçici bir süre yine böyle. Yani ben gerçekten artık Çinli üniversitelere daha olumlu bakılması, birazcık daha hani ön planda tutulması gerektiğini düşünüyorum yani bizim tarafımızdan da.
Üniversitelerimiz, bilim, ilim merkezlerimizin de oralarla daha cesur işbirlikleri kurmasını, gençleri daha fazla oraya gitmeye teşvik etmesini ben de öneriyorum.
Evet.
Yani ben şunu demek istemiyorum, bir Çin hayranlığı ne Amerika ne Çin değil.
Aynen.
Yani hepimiz her yerde aslında içine girdiğimiz zaman aynı olumlu ya da olumsuz şeyleri, benzerlikleri daha doğrusu göreceğiz. Ama bir fırsattır, yeni bir olanaktır. Ben gençlere biraz da farklı, dünyaya farklı açılardan, farklı yerlerden daha doğrusu bakabilmek, <clears throat> yetkinlik geliştirmek adına kesinlikle öneriyorum.
Evet.
Yani bunu sen de doğrulayan çok güzel bilgiler veriyorsun. Eğitim konusunda...
Üniversite üniversitelerin de ortak çalışması çok önemli.
Hı hı.
Bir de şunu öğrendim. Confucius Enstitüsü var.
Hı hı.
Özellikle Boğaziçi, İTÜ, ODTÜ bu üçünün burada Şangay Üniversitesi ile ortaklaşa yürüttüğü Confucius Enstitüsü üzerinden değişim programları gerçekleştiriliyormuş. Ama hani bunun daha da arttırılması gerekiyor gerçekten.
Hı.
Yani tek bir üniversite değil belki veya bizim orada belli üniversiteler değil, daha fazla üniversite yaygınlaştırılabilir. Çünkü yani Konuştuk biraz önce de yani burada buranın gelişimi böyle tek başına olan bir gelişim değil. Amerika'nın, büyük ülkelerin, işte özellikle Almanya'nın, mesela ben makine mühendisiyim burada, Almanya'nın etkisi çok fazla. Yani Alman firmaları burada o kadar fazla ki genelde de şu son dönemlerde buraya gelen, expat olarak falan gelen Türklerin birçoğu bu Alman firmalarında, yani bizim işte gurbetçi dediğimiz ailelerin ikinci nesil, üçüncü nesil çocukları artık o Alman firmalarında çalışır hale gelmişler ve burada Şangay'da veya işte Çin'de görevlendirilmek üzere buraya yollanmışlar. Bizim de yani bir şekilde bakış açısına artık gelmemiz lazım. Yani firmalar burayla nasıl ortak çalışabilir? Biz buraya ürünlerimizi nasıl pazarlarız veya buradan ürün alacağımız zaman bu entegrasyonu nasıl sağlarız? Bunu yani şey seviyesinde, üniversite seviyesinde değerlendirip o noktadan başlatıp, çünkü bu bir günden bugünden yarına olacak bir iş de değil. Yani o kişiler o kültürü bilmesi lazım, dili bilmesi lazım. Yani bu kolektif bir şekilde düşünülmesi gereken ama gayet önemli bir konu. Çünkü artık hani tek batı yok. Hep ben gönderdim size de bazı videolar. <laughs> Yani burada gerçekten böyle Şangay özelinde konuşursam kapitalizmin dibi var yani.
Tabii tabii.
Çok acayip markalar, inanılmaz zenginlik. Yani sonuçta biz niye buraya bir şey satmayalım ki?
Evet. Yani tüketime şimdi yeni açılan bir yer aslında.
Satabilecekken satamıyor olmak kötü. Evet.
Tüketimin,
Satabilecekken bile satamıyor olmak kötü. Yani markette meyveler paketlenmiş, kirazlar tek tek böyle paketlenmiş falan.
evet.
Yani biz onu yapamaz mıyız? Yani biz doğal haliyle göndermeyi tercih ediyoruz. Doğal haliyle gönderince mesafe uzun. Bir şekilde çürüyor, ediyor falan. Ya bizim aslında biraz üzerinde düşünüp teknolojiyle veya işte ek katkılarla bunu güçlendirmemiz lazım. Kötü bir şey, bu iyi bir şey değil ama ya pazara girmek için öyle bir şey şart koşulmuş. Ya bunu niye biz yapamayalım? Bu para gerektiriyor, yatırım gerektiriyor. Bunları yapmadığımız için böyle bir pazardan mahrum kalıyoruz mesela. Ya bunları da bilmiyoruz. Gelip buraya görülmesi lazım. Ama hep şey gözüyle bakılıyor işte Çin ucuz, almaz. Yani <laughs> asıl Çin alıyor. Yani asıl burada şimdi lüks tüketim Çin'de çok karlı harcamalar veya karlı satışlar Çin'de yapılabiliyor. Yani bunlar hep araştırılsın. Çok detaylı böyle şimdi rakam verip kafa karıştırmaya gerek yok ama lüks klasman arabalarının yarısından fazlası Çin'de satılıyor. Yani burada dışarıda görmeyeceğiniz kadar Maybach görürsünüz yani.
Dünya tabii tüketim
O öyle söyleyeyim. Yani
şöyle tüketim çığırtkanlığını tabii sevmiyoruz. Yani bir taraftan diyoruz ki dünyanın sonunu tüketim getirecek, aşırı üretim getirecek. Ama biz de koşalım onun yeni piyasası olan bir yere atlayalım değil. Fakat her halükarda bir takım işler yapmak zorundayız.
O işler için Çin yakın zamana kadar kapalıydı. Daha çok kendisi işçi olarak çok zor koşullarda üretip ucuz iş gücü olup dışarının oradan satın almasını teşvik ediyordu. Şimdi para gördüler, biraz paraya, zenginliğe ve gelir dağılımındaki yükselişe sahip oldular. Bu sefer artık şimdi sıra bizde, biz tüketelim, biz de biraz alışveriş yapalım ki bütün videolarda falan görüyoruz. Aslında küçük Amerika, küçük değil yani Amerika'nın izdüşümü gibi ya da Batı kültürünün izdüşümü gibi olmaya da başladılar.
Suratları değiştirin. Sokakta suratları değiştirin veya suratları görmeyin böyle.
Evet.
Kılık, kıyafet, ortam.
Her şey. Aynen.
New York'ta yürüyorsunuz bazı yerlerde veya işte bir Avrupa şehrinde yürüyor gibisiniz.
Aynen. Yani bu
Bir tek de zenginler değil. Onu da yanlış olmasın. Yani bir tek burada çok zenginler var işte çok böyle yüksek tüketime biz bir şekilde satış yapalım, para kazanalım değil. Yani sonuçta bu ülke çok büyük. Orta gelir seviyesine çıkan milyonlarca insan var. Bir şekilde yani ürünlerinizi illa lüks segmentte değil, normal orta segmentte de tanıtarak buradakilere alıştırıp hani satabilirsiniz yani. Pazar büyük. Yani bu pazardan mahrum kalmak, orayı bilmeyip, görmeyip, gitmek istemeyip, orayla ilgili planlar yapmayıp gitmemek yani çok mantıklı gelmiyor bana <laughs> açık söylemek gerekirse.
evet, evet. Evet, evet. Yani yeni bir fırsat alanı açıldı.
Tabii.
Burayı da değerlendirmek lazım. Sadece gidelim orada bir şey yapalım değil. Burada yaptıklarımızı oraya satmak için zekice, inovatif. Benim tercihim daha çok bilim ve teknoloji işbirlikleriyle ilerletilmesi, işte belki bir miktar beyin göçü yapıp ama o beyin göçünü sonra yetişmiş.
Evet. Planlı.
Onlar nasıl yaptılar? Yıllarca 30 sene beyin göçü yaptı. Yani dışarıya Çinlileri kaçırmış gibi oldular ama sonra ne oldu? Onların hepsi döndüler, ülkelerini kalkındırdılar. Şimdi bizde de bu önemli bir mesele. Çocuklarımızı kaçırıyoruz. Burada besleyemiyorsak gitsinler onlar yetişsinler, bilgi sahibi olsunlar, know-how transferi yapıp geri gelsinler.
Evet.
Bizi de burada kalkındırsınlar. Yani taze bilgi ve olanak taşısınlar. Onun için ben bunu çok önemsiyorum. Çok teşekkür ederim verdiğim bilgiler için.
Rica ederim.
Hakikaten canlı canlı normal insan bilgisi, süslenmemiş, yapılandırılmamış organik bilgi. Yani birileri kalkıp oraya gitse, sokaklarda dolaşsa, bir müddet yaşasa nasıl bilgi edinecekse sen edindiğin, emek vererek orada yaşayarak kazandığın deneyim ve bilgileri bize aktarıyorsun.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Yeni sohbet konularında buluşmak üzere ve bize de ben de böyle spikerlere benzemeye başladım gördüğün gibi tecrübe kazandıkça. Bir dahaki yayında yayına kadar sorularınızı merak ettiklerinizi iletin.
İyi. Konuşacağız.
Videonun altında Uğur'un her zaman iletişim kanalı böyle yapacağız. İletişim kanalları olacak.
Likelamayı unutmayın.
Evet, ellerimizi falan şöyle yapıp videolar ekleyeceğiz. Onlara bakın ama en önemlisi açıklama kısmında her zaman Uğur'un iletişim bilgileri var. Kendisi de sağ olsun çok açık kalplilikle bana herhangi bir ihtiyacınız, bir şeyiniz olursa sorabilirsiniz dedi. Bundan da faydalanın diye umuyorum, öneriyorum. O zaman bu haftayı da kapatıyoruz ve çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Yeni konularda görüşmek üzere.
Ben teşekkür. Görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Siz de.